Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle siyah üzümle üzüm şurubu yapacağız. Ben ıslatmadan önce birkaç kez iyice yıkadım. Yıkadıktan sonra üzerini suyla doldurdum ve ıslattım. Tamamıyla üzümlerin üzerindeki ve saplarındaki toz ve kirlerin tamamıyla suya geçmesini sağladım. Şimdi üzümlerimi suyun içinden alıyorum. Şimdi yıkamış olduğum üzümleri saplarından ayıracağım. Eğer içinde çürükler varsa onları atacağım. Benim üzümlerim biraz fazlaydı. Hediye gelmişti. Bir kısmını tükettik. Baktım diğer kısmı bozulmaya yüz tutmuş. Ben de ziyan olmasın diye üzümlerime şurup yapmak istedim. Gerçekten çok güzel bir şurup oluyor. Sizlere de yapmanızı tavsiye ederim. Aynı zamanda da çok besleyici. Yine çocuklarınız için hazır meyve suları almaktansa çok güzel bir ülkede yaşıyoruz. Meyve, sebze bol. Uygun fiyata da alma imkanımız da var. O yüzden çocuklarınızın beslenmelerine doğal üzüm suyu veya meyve suyu koymanız çocuklarınız için daha iyi ve daha besleyici olacaktır. Aynı zamanda sağlıklı ürünleri tüketmek her zaman tercihimiz olmalı. Ben üzümlerimi bu şekilde temizleyeceğim, ayıklayacağım. Tamamıyla ayıkladıktan sonra ayıklanmış üzümlerimi tekrar yıkayacağım. Üzümlerimi saplarından ayırdım. Bozulmuş olanları aldım içinden. Şimdi süzgeçte suyu açıp iyice yıkayacağım. Yıkamış olduğum üzümlerimi tenceremin içine boşaltıyorum ve üzerine kaynamış su ilave ediyorum. Kaynamış su ilave etmemin sebebi zamandan tasarruf etmek. Dilerseniz sizler soğuk su da üzerine ilave edebilirsiniz. Üzerini kapatacak kadar su koydum. Şimdi üzümlerimin suyunun kaynamasını bekleyeceğim. Daha sonra da üzümlerim yumuşayana kadar haşlayacağım. Şurubumuz kaynadı. Şurubumuzun üzerinden ara ara oluşan bu köpükleri alalım. Aynı zamanda bu şekilde şurubumuzun gazını da almış oluyoruz. Çünkü bunlar gaz yapabiliyor ve de şurubumuzun daha berrak, süz olmasını sağlıyoruz. Şurubumun suyu azdı. Sadece üzerine geçecek kadar e, su ilave etmiştim. Bir miktar daha sıcak su ilave ediyorum ve tekrar kaynamaya bırakıyorum. Kaynayan şurubumun üzerine bir tane limon sıkmıştım. Onu ilave ediyorum. Niye limon e, ilave ettiniz diye sorarsanız eğer, yani biraz daha böyle e, şurubun ekşimsi olmasını istiyorum. Yani daha içilebilir olsun istiyorum. Ama sizler üzümün e, normal haliyle tüketmeyi seviyorsanız yine limon koymayabilirsiniz. Üzümlerim on dakikadır kaynıyorlar. Bir tane limon suyu ilave etmiştim. Şimdi bir bardak da şeker ilave ediyorum. Normalde biz bu tür meyvelerin şuruplarını kendi şekeriyle tüketiyoruz. Yani ben e, yapmış olduğum şurupların içerisine şeker ilave etmiyorum. Doğal bir e, şurup olsun diye öyle tercih ediyoruz. Çok fazla da şekerli sevmiyoruz. Ama ben sizler için bugün bir bardak şeker ilave ettim. Yine sizler de e, arzu ettiğiniz gibi ister şeker ilave edebilirsiniz, İsterseniz de bir bardak veya bir bardaktan daha fazla tadına bakarak kendi damak zevkinize göre şeker tadını da ayarlayabilirsiniz. Şimdi bir on dakika daha şurubumu pişireceğim. Gibi yirmi yirmi beş dakika gibi kısa bir sürede şurubumuz oldu. Bakın rengi enfes görünüyor. Ben hemen ocağımın altını kapatıyorum. Daha sonra da suyunu süzeceğim. Suyunu süzelim.
Üzümlerimizin suyunu süzdük bir kevgir yardımıyla, bakın. Şimdi de spatula yardımıyla üzerine bastırıyorum ve suyunun tamamıyla alt kısma geçmesini sağlıyorum. Eğer tamamıyla posasıyla da tüketmek istiyorsanız yine kevgirden iyice bu şekilde bastırarak sadece kabuklarının kalmasını sağlayabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz abone olabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Yine yeni paylaşımlarımızdan haberdar olmak isterseniz videomuzun sağ alt köşesindeki bildirim zilini açmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Benim için bu kadar yeterli. Şurubunuzu hemen tüketmek isterseniz soğuduktan sonra uygun bir kapta buzdolabında saklayarak tüketebilirsiniz. Eğer benim gibi hemen tüketmeyecekseniz sıcak sıcak kavanozlara koyabilirsiniz. Kavanozlarımı doldurduktan sonra kapağını kapatacağım ve ters çevireceğim. Şöyle kapağını sıkıca kapatalım ve ters çevirelim. Ben hemen tüketmeyeceğim için kavanozlara koymayı tercih ettim. Şurubumuz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.